Toprak Yayınları A Y T deneme serimize yedinci denemenin matematik çözümleriyle devam edelim. Birinci soruda sayma sayıları yukarıdaki tabloya belirli bir kurala göre yerleştirilmiştir. yüz altmış iki sayısı hangi sütunda bulunmaktadır diye sormuş bize. Şimdi öncelikle buradaki satırlarda yazan sayıların arasındaki ilişkiye bakarsak birinci satır dört kere bir ile ikinci satır dört kere iki, dört kere üç, dört kere dört ve dört kere beş ile bitip bundan sonra tekrar döngü bu şekilde devam etmiş. Şimdi o zaman yüz altmış ikiyi dörde böldüğümüzde e, burası kırk kez vardır, yüz altmış iki kalanını verecektir. Yani burası dört kere kırktan iki sonra gelen sayıyı bulmaya çalışıyoruz biz. Aynı zamanda bu turuncular da beşte bir devam ettiğine göre dört ve beşin katı olan sayılar her zaman bu sağ alt satıra yazılacaktır. Mesela yirmi bu sağ altta, ondan sonra dört kere on olan kırk da sağ alta gelecektir. E, yüz altmış da dört ve beşin katı olduğuna göre bu da sağ altta olacaktır. Bundan sonra gelen ikinci sayı ise birincisi A'da, yani yüz altmış bir A'da, yüz altmış iki ise B satırında olmak zorundadır. İkinci soruda A bir, A iki, A N farklı asal sayılar ve C'lerde doğal sayılar olmak üzere bir A sayısını farklı asal çarpanların kuvveti şeklinde yazdığında bunu kare içine aldığında üstlerin çarpımı olarak tanımlanıyormuş. Şimdi on iki faktöriyel ve dokuz faktöriyel için bunları inceleyelim. Şimdi on iki faktöriyel sayısına baktığımızda bunun içindeki önce asal sayıları bulursak e, çarpan olarak iki, üç, beş, yedi ve on birlerden oluşuyor. Şimdi içinde kaç tane iki olduğunu bulmak için on ikiyi ikiye böldük altı kere. Bir daha ikiye böldük üç kere. E, bu bölüm bitene kadar bölmeye devam edeceğiz. E, bir kere daha var ve bitti. Yani topladığımızda hepsini iki üzeri on tane varmış. üçü aradığımızda bu sefer on ikiyi üçe bölerek devam edelim. dört kere var, bir daha böldüm bir kere, yani üçten de beş kere varmış. on ikiyi beşe böldüğümüzde direkt olarak iki kez vardır. yediden bir kez, on birden de bir kez vardır. Yani bunu kare içine aldığında üstteki sayıların çarpımı olarak yazarsak on çarpı beş çarpı iki çarpı bir çarpı bir olarak düzenleyebiliriz. Şimdi dokuz faktöriyel sayısına geçelim. Bunun içindeki yine iki, üç önce asal sayılarımızı çıkaralım ve yediye kadarki asal sayılar vardır. Şimdi bu sefer dokuzu ikiye bölerek içinde kaç tane iki olduğunu bulmaya çalışalım. dört kere var sekiz, tekrar ikiye böldüm iki, tekrar ikiye böldüm bir, altı, yani bundan yedi tane varmış. dokuzu aynı şekilde üçe bölerek üç kere var dokuz, tekrar böldüğümde bir ve bitti. üçten dört tane varmış, beşten ve yediden de bir tane olduğunu biliyoruz. Bunları da aşağıya çarpım şeklinde yazdığımızda bu işlemleri yapalım. ikiye böldüm, ikiye böldüm. Yine sadeleştirdiğimizde doğru cevabı yirmi beş bölü yedi olarak bulmuş oluruz.
Üçüncü soruda asal çarpanlarının toplamı çift olan sayılara dengeli sayılar denir. Örnek yetmiş beşi asal çarpanlarına ayırmış. Bunların toplamı sekiz, yani çift olduğuna göre dengeli sayıymış. kırk sayısı hangisiyle çarpılırsa dengeli sayı elde edilir diye sorulmuş. Öncelikle kırk sayısının asal çarpanlarına bakarsak bunun içindeki sekiz kere beşten asal çarpanları iki ve beştir. Bu ikisinin toplamı yedi olduğuna göre bizim buraya getireceğimiz asal çarpanın kesinlikle tek olması gerekiyor ki yedi ile tek bir e, sayı topladığımızda çift bir sayı elde edelim. Şimdi on ile çarparsak zaten bunun asalları da iki ve beş olduğu için e, toplamları değişmemiş olacaktır. on altının asal çarpanı sadece iki olduğu için yine asalları değişmeyecek. yirmi bire baktığımızda buradan yedi ve üç gelecek. Bu ikisinin toplamı yedi. Bu ikisi farklı ve toplamları on olduğuna göre bunların toplamı on yedi, yani tek sayı gelecektir. otuz üçe bakarsak buradan da üç ve on bir asalları gelecek. yedi ile on dördün toplamı yirmi bir olduğu için tekrar tek olacak. otuz beşe baktığımızda elimizde iki ve beş vardı. Buradan beş ve yedi asalları gelecek. beşi zaten saymıştık. Yani bunu yedi ile de topladığımızda dördüncü soruda A toplamları A olan ardışık üç pozitif tam sayının en küçüğü olarak verilmiş. Yani toplamları A olan ardışık üç pozitif tam sayının en küçüğü dört ise diğerleri beş ve altı olmak zorundadır. Buradan A sayısını eşittir on beş olarak bulalım. E, altıgen içinde B ise çarpımları B olan ardışık üç pozitif tam sayının en büyüğü olarak verilmiş. Yani yüz yirmiyi o zaman hemen ardışık sayıların çarpımı şeklinde yazmaya çalışırsak önce parçalayalım. on iki kere on, sonra üç çarpı dört çarpı iki kere beş diye tekrar parçalarsak burada dört, beş ve altı çarpanları gelir. Yani bunların ise en büyüğü altı olduğuna göre K sayısı da eşittir altı olur. Ee, soru bize A artı K değerini sorduğuna göre on beş artı altıdan doğru cevap yirmi bir olarak gelmiş olur. Beşinci soruda bize bir sayı doğrusunda A, B, C, D, E sayıları işaretlenmiş. E, bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi A'ya baktığımızda eksi bir ile eksi iki arasında, yani negatif bir sayı çarpı B de aynı şekilde sıfırdan küçük negatif bir sayı. İkisinin çarpımı pozitif olduğuna göre sıfırdan büyüktür. Birincisi doğru diyebiliriz. E'ye bakalım. E pozitif bir sayı olarak verilmiş, iki ile üç arasında. C sıfır ile bir arasında pozitif, D de bir ile iki arasında pozitif. Yani toplamları da pozitif olduğuna göre çarpımları sıfırdan büyük olacaktır. iki de doğru oldu. B'ye baktığımızda B negatif, C pozitif. Bu ikisinin çarpımı negatiftir. Fakat burada bize sıfırdan büyüktür demiş. Yani üçüncüsünün yanlış olduğunu görmüş olduk. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı soruda kenar uzunluğu Y birim olan karenin içine uzun kenarı X birim olan dört tane dikdörtgensel bölge yerleştirilmiştir. Taralı alanı hangisiyle ifade edebiliriz diye sormuş. Hemen bunun bir kenar uzunluğunu bulmaya çalışırsak eğer, büyük karenin bir kenarı Y, e, bu dikdörtgenin uzun kenarı X olduğuna göre aslında bir dikdörtgenin kısa kenarı büyük eksi küçükten Y eksi X'e eşit olmak zorundadır. O zaman buranın tamamı X birim, şu kısa olan yer Y eksi X olduğuna göre buradaki mavi karenin alanı ise X eksi Y eksi X olarak bulunmuş olur. Şimdi bu eksiyi içeriye dağıtırsak aslında mavi karenin bir kenarını iki x eksi y olarak bulmuş oluruz. Bize de bunun alanını sorduğuna göre cevap iki x eksi y'nin karesi olarak gelmiş olur. Yedinci soruda A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı reel sayılardır. Denklemlerinin üçünü de sağlayan ortak bir kök bulunduğuna göre bize bu ifadenin değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi ortak olan kökü bulmak için bu denklemleri ortak çözmemiz gerek. Bunu ikişerli ikişerli yapalım ve bize sorduğuna elde ederek yapmaya çalışalım. Yani bize A artı B'yi sorduğuna göre o zaman şu ilk iki denklemi ortak çözelim ve A artı B'yi elde edeceğiz. Aynı zamanda amacımız x kareden kurtulmak olduğu için bunu eksiyle çarpıp ikisini taraf tarafa topladığımızda ortak olan kökü bulmuş oluruz. Şimdi hemen bunu x parantezine alarak yapalım. Yukarıda a vardı. Eksi eksiden dolayı bu artı b oldu. Bu, e, sabit sayıda üç eksi beşten eksi iki olarak gelmiş oldu. Yani biz buradan ortak olan kökü x'i yalnız bıraktığımızda iki bölü a artı b olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize b eksi c'yi sorduğuna göre bu sefer bu iki denklemi alalım ve x kareden kurtulurken b eksi c'yi elde etmeye çalışalım. O zaman yine üstteki denklemi eksiyle çarpalım ki elimize artı b gelsin ve alttakiyle yine aynı şekilde taraf tarafa toplayalım. Buradan da yine ortak olan kökü bulmuş olacağız. E, x kareler birbirini götürdü. Buradan b eksi c parantezinde x, yukarıdakini eksiyle çarpıp alttakiyle toplamıştık. Yani eksi dört eşittir sıfır geldiğine göre buradan da ortak olan kökü x'i yalnız bırakırsak dört bölü b eksi c olarak bulmuş olduk. Şimdi bunların üçünün de ortak kökü aynı olduğuna göre demek ki aslında bu kökler birbirine eşit imiş. Şimdi bize a artı b bölü b eksi c'yi sorduğuna göre burada içler dışlar yaparsak, yani yerlerini değiştirirsek a artı b bölü b eksi c değerini iki bölü dört yani bir bölü iki olarak bulmuş oluruz. Sekizinci soruda bize bir rasyonel eşitsizlik verilmiş. O zaman hemen tabloya geçebilmek için burayı çarpanlarına ayıralım ve köklerini bularak tabloya geçelim. Alttaki köklerimiz üç ve eksi üç olurken yukarıya baktığımızda burada fx eksi bir var fakat elimizdeki fx. O zaman hemen öncelikle bunu sıfır yapan e, kökü bulmaya çalışırsak x gördüğümüz yere iki koyduğumuzda bu sıfır olur. Yani f iki eşittir sıfırdır ve bu tek katlı köktür. O zaman burayı iki yapan değere baktığımızda buradaki kök ise üç olarak gelmek zorundadır. Yani aslında üç çift katlı kök oldu. Hemen bunun üstünü çizdim ve alttaki üçü yuvarlak içine aldım ki çift katlı olduğunu unutmayalım diye. Şimdi de işaret tablosuna geçtiğimizde eksi üç tek katlı kök, üç ise çift katlı kök oldu. İşaret inceleyelim. Şimdi üçten büyük değerlerde dört koyduğumuzda mesela burası F üç olur. F üçün de buraya baktığımızda pozitif olduğunu görüyoruz. Yani yukarısı pozitif, aşağısı zaten en yüksek dereceli terimin işaretini incelediğimde pozitif olduğunu görüyoruz. O zaman demek ki en sağda artıyla başlayacakmışız. Çift katlı kök işaretimizi koruduk. Tek katlı kök işaretimizi değiştirdik. Bizden sıfırdan küçük olan yerleri istediğine göre doğru cevap eksi sonsuzla eksi üç arası olarak gelmiş oldu.
Dokuzuncu soruda verilen Px polinomu için bir kere öncelikle bu polinom olacaksa x'in üstü her zaman doğal sayı olmak zorundadır. O zaman x'in üstlerini inceleyerek başlarsak m eksi sekiz sıfırdan büyük eşit, sekiz eksi m de sıfırdan büyük eşit olacağına göre dikkat edin bunlar birbirinin eksilisi. Yani bunların biri pozitif olduğunda diğeri negatif olmak ya da bu negatif olduğunda bu pozitif olmak zorundadır. E, polinomlarda x'in üstü negatif olamayacağına göre demek ki bunun polinom olmasını sağlayan sayı ikisini de ancak sıfır yapan sayıdır. Yani m eşittir sekiz olmak zorundadır. Yani bunlar x üzeri sıfır yani bir geldiğine göre aslında bizim px polinomumuz da altı eksi beş artı üç olarak yani dörde eşit olarak gelmiş oldu. Şimdi bu ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Sabit terimi üçtür. Hayır. Px eşittir dört şeklinde bir sabit polinomdur zaten. P sıfırda dört, iki bin on yedide dört, P birde dört, P iki bin on altıda dört olduğuna göre birincinin doğru olduğunu bulmuş olduk. P altı ve P beşte bunların da ikisi de dört olduğu için bunlar birbirine eşit olmak zorundadır. Sabit teriminin zaten üç değil dört olduğunu söylemiştik. Yani doğru cevap A şıkkında geldi. onuncu soruda fx parabolü ile hx doğrusu verilmiştir. Taralı bölgenin alanı on iki olduğuna göre demiş. Öncelikle bu alanı bulmak için hemen elimizde yükseklik var. Bu tabana da toplamda A birim dersek taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir on iki olacaksa buradan tabanı altı birim olarak bulmuş olduk. Şimdi bunun sağ tarafı iki birimse demek ki sol tarafa yani buraya dörtlük bir yer kalmış olacaktır. Şimdi bu doğrunun parabolü kestiği diğer noktanın apsisini sorduğuna göre, kesişim noktalarını sorduğuna göre demek ki bizim bu iki denklemi de bulup ortak çözmemiz gerekiyor ki bunların kesişim noktalarını bulalım. Öncelikle bu doğrunun denklemini yazmaya çalışalım. Hemen bunun eğimine baktığımızda eğim karşı bölü komşudan yani dört bölü dörtten eğimi birdir. Üzerindeki bir noktada sıfıra dört olarak verilmiş olsun. Yani buradaki D doğrusu diyelim. Bunun denklemi y eşittir bir x. Aynı zamanda sıfır koyduğumuzda dörtten geçeceğine göre artı dört olarak gelmiş oldu. Şimdi de parabolün denklemine geçelim. Elimizde kökler var bir ve iki. Hemen kökleri verilen parabolün denklemini yazmaya çalışırsak a çarpı buradan x eksi kök çarpı x eksi kök dediğimizde aynı zamanda bu parabol de sıfıra dört noktasından geçtiğine göre bu nokta bu denklemi sağlayacaktır. Yani dört eşittir a çarpı eksi bir çarpı eksi ikidir dersek buradan a'yı da eşittir iki olarak bulmuş oluruz. Şimdi bu ikisini ortak çözelim ve kesişim noktalarını bulmuş olalım. Hemen e, bunları birbirine eşitlersek x artı dört. Burayı düzenleyerek eşitleyelim. Önce bu ikisini çarpalım. X kare eksi üç x artı iki gelirken aynı zamanda önündeki iki ile de çarptığımızda iki x kare eksi altı x artı dörde ulaşmış olduk. Hepsini bir araya toplayalım ve kökleri bulalım. Buradan iki x kare eksi yedi x dörtler birbirini götürmüş oldu. Burayı da o zaman x parantezine alırsak iki x eksi yedi gelirken bu eşittir sıfır ise x eşittir sıfır ve ikinci değeri de x eşittir yedi bölü iki olarak bulmuş oluruz. İlk kesiştikleri noktanın apsisi zaten x eşittir sıfır olduğuna göre demek ki ikinci kesiştikleri noktanın apsisi ise yedi bölü iki yani üç buçuk olarak gelmiş oldu.
Birer küme olmak üzere A kümesi verilmiş, B A'nın bir alt kümesi ve yedi elemanlı bir alt kümesi olacakmış. A'nın B'den fark kümesinde bulunan elemanların toplamının en küçük değeri nedir diye sormuş. O zaman e, biz en küçük değeri bulmaya çalışıyorsak A'nın farkında kalacak. B'deki yedi tane elemanı buradaki en büyük elemanlar olarak verebiliriz. Yani en büyük yedi elemanı burada B'ye verdiğimizde o zaman A'nın B'den farkında kalan elemanlar bir, iki, üç olurken bunların toplamı da en küçük altı olarak gelir. on ikinci soruda bize parçalı fonksiyon verilmiş ve bunun durumlarını incelememiz istenmiş. Hemen bunun grafiklerini çizmeye çalışırsak x'e sıfır verdiğimde y beş, y'ye sıfır verdiğimde ise e, eksi beş çarpı üçten x eşittir eksi on beş olarak gelirken bu böyle bir doğru belirtir. İkinciye geçtiğimde x'e sıfır verdiğimde y eşittir eksi beş olur. Aynı şekilde y'ye sıfır verdiğimde de bu sefer x eşittir on beş olan buna paralel bir doğru çizmiş oluruz. Şimdi bunun kritik noktası bir olduğuna göre x'in eşittir bir olduğu yeri şöyle farazi bir şekilde alalım. Birden büyük değerlerde eşitlik yok. Üstteki doğruyu, birden küçük değerlerde ise koyu boyadık çünkü eşitlik var ve alt kısmını, yani alttaki doğrunun birden küçük olan yerlerini almış olacağız. Şimdi fonksiyon bire birdir demiş. Evet, x'e paraleller çizdiğimizde e, hiçbir şekilde iki noktada kesişmiyorlar. E, kesinlikle bir noktada kesişiyorlar. İçinedir demiş. E, yani değer kümesinde açıkta elemanlar var demiş. Evet, buradaki elemanları örten hiçbir sayı olmadığı için içine olduğunu da söylemiş olduk. Görüntü kümesi reel sayılar eksi bu noktalardır demiş. Hayır, bunun görüntü kümesinde burada oluşan noktalar yoktur. Yani görüntü kümesi reel sayılar eksi bu beşten büyük ve eksi beşten daha küçük olan bu aralıktakileri çıkartmamız gerekirdi. Üçüncüsü yanlış oldu. Doğru cevap C şıkkı oldu. Üçüncü soruda bize F yedi ve F beş oranını sormuş. Öncelikle bunları elde edebilmek için hemen bu ifadede x gördüğümüz yere iki koyalım. Yukarısı F beş olurken aşağısı ise F yedi olarak gelir. X gördüğüm yere iki koyduğumda altı altı on iki, aşağısı ise iki m artı iki olarak gelmiş olur. Şimdi o zaman burada bu oranı bulabilmek için benim amacım m'yi bulmak. Hemen bu ifadeye tekrar geri dönelim. Burada f'ten kurtulabilmek için ikisini birbirine eşit yapan değer hemen iki x artı bir eşittir x artı beştir dersem x eşittir dört olarak gelir. Yani x gördüğüm yere dört koyduğumda burası f dokuz, burası da f dokuz olduğuna göre bu oran eşittir bir olarak gelmiş olur. Sağda da yine x gördüğüm yere bu sefer dört koyarsam on iki artı altıdan on sekiz bölü dört m artı iki eşittir bir olacaksa buranın on sekiz olması, yani dört m'nin on altı, m'nin de eşittir dört olduğunu buradan bulmuş olduk. Hemen geldik alttaki denklemde m gördüğümüz yere dört koyduğumuzda sağ taraf on iki bölü sekiz artı ikiden on olarak gelmiş olur. Fakat soru bize f yedi bölü f beşi sorduğuna göre burayı da döndürürsek doğru cevap on bölü on ikiden beş bölü altı olarak gelmiş oldu.
on dördüncü soruda A B çaplı O merkezli yarım çemberde bize M ve N uzunlukları verilmiş. Teğet teğet olduğu için hemen bu uzunluğa M. Burası da teğet teğet olduğu için e, buraya da N'lerimizi yazalım. Ve kosinüs C D A'nın C D A'nın M N cinsinden değeri nedir diye sorulmuş. Yani hemen burayı x dersek aslında soru bizden kosinüs x'in ne olduğunu soruyor. Bunu da o zaman üçgen içinde elde edebilmek için hemen yukarıdan dikdörtgene tamamlarsak buranın zaten M artı N olduğunu yazmıştık. Burası N olduğuna göre bunun da tamamı N'dir? Yani üst kısma kalan N eksi M uzunluktur. Şimdi bu açı x olduğuna göre o zaman burada elde edilen açı ise yüz seksen eksi x'e eşittir. Biz o zaman yüz seksen eksi x'in kosinüs değerini hesaplayabiliriz. Eşittir diyelim komşusu N eksi M bölü doksanın karşısı yani hipotenüs de M artı N olarak gelmiş oldu. Buraya baktığımızda yüz seksenden geri geldi. Burası eksi yüz seksende ismini korudu. X'e eşit oldu. N eksi M bölü M artı N olduğuna göre bu eksiyi diğer tarafa çarpım olarak gönderirsek buradan doğru cevabı B şıkkında bulmuş olduk. on beşinci soruda bu denklemi sağlayan en küçük x dar açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi biri üç x biri iki x olduğuna göre burayı şekillendirmek biraz zor. Hemen bu biri de trigonometriye katalım ve bunun yerine de sin kare üç x artı kos kare üç x değerlerimizi yazalım. Buradan sin kare üç x'ler birbirini götürmüş olsun. Yani elimizde bu ikisinin birbirine eşitliği kaldı. Hemen tekrar düzenleyerek yazalım. iki x eşittir kos kare üç x'tir dersek her iki tarafın kökünü aldığımızda iki tane seçeneğimiz geldi. Sin iki x eşittir kosinüs üç x olabilir veya sinüs iki x eşittir eksi kosinüs üç x olabilir. Şimdi bize en küçük dar açıyı sorduğuna göre bir kere bunlardan biri pozitif biri negatif olduğuna göre bunlar ikinci ya da dördüncü bölgede olmak zorunda olacaklar. Yani daha büyük bir açı gelecektir. O zaman ikisinin de birinci bölgede olduğunu varsayalım ve x'i buradan bulmaya çalışalım. Şimdi bu ikisi birbirine eşitse biri üç x biri iki x, hemen kosinüs yerine bunu da sinüse çevirerek sinüs doksan eksi üç x'tir dersek sol tarafta zaten sinüs iki x'e eşitti. İkisi de artık sin sin olduğu için ya iki seçeneğim var. Bu iki açı birbirine eşit olabilir ya da e, bu ikinci bölgede olabilir. Yani yüz seksenden geri gelerek bu açıyı elde edebilirim. Bu da doksan, yüz seksen eksi doksan eksi üç x dersek doksan artı üç x'e eşittir. Buradan beş x eşittir doksandan en küçük x değeri eşittir on sekiz olarak gelirken buradan ise eksi x eşittir doksan olur. Yani x eşittir eksi doksan daha büyük bir açı, yani iki yüz yetmiş derecelik bir açı olduğuna göre doğru cevap on sekiz olarak gelmiş oldu.